Arkadaşlar merhaba. Videoya hoş geldiniz. Ben Ahmet Fatih Şen. Bu videoda STM32F407 Discovery geliştirme kartını kullanarak External Interrupt harici kesme uygulaması yapacağız. Videoyu uzun tutmamak adına daha önce yazmış olduğum kodu açıklayarak gideceğim. Öncelikle kodumuzda clock konfigürasyon ayarlarını yaparak başlıyoruz. Tabii ki bu gerekli ancak burayı çok açıklamayacağım. Birçok kaynakta da bulabilirsiniz zaten. Daha sonrasında GPIO config konfigürasyon ayarlarımız var. Bu tabii kullanacağımız butonların ve kullanacağımız ledlerin ayarlamaları. Daha sonrasında da external interrupt için farklı fonksiyonlarımız var. Onları da açıklayacağım. Öncelikle bu videoda, bu uygulamada biz PB7, PC3, PE15 gibi farklı pinlerin interruptlarını yapacağız. Genellikle başka videolarda A0 kullanıcı pinini, kullanıcı butonunu kullanarak external interrupt anlatımları yapılmış. Ben daha detaylı bir video çekmek istedim. Yani işte mesela C3 pini, işte B7 pini gibi, böyle farklı E15 pini gibi farklı interrupt uygulamaları yapmak istedim. Ve kullanıcı ledleri olan, yani kartın board'un üstünde bulunan D portunda bulunan 12, 13, 14 ve 15. Pinleri, ledleri kullanarak çeşitli uygulamalar yapacağım. Öncelikle tabii ki anlatmaya nereden başlayacağız? Şimdi GPIO config ayarlarında, konfigürasyon ayarlarında bizim bu portları kullanabilmemiz için, yani B portunu, C portu, D ve E portlarını kullanabilmemiz için şöyle geldiğimizde bu STM32F407 Discovery kartın mimarisi. Burada GPIO portlarını kullanabilmemiz için AHB1 clock hattını aktif etmemiz gerekiyor. O yüzden bu satırda AHB1 clock hattını bu portlar için B portu, C portu, D portu ve E portları için aktif ediyoruz. Şimdi buraya geldiğimizde bu AHB1NR adlı register. Şimdi biz bu aktif etme işlemi için bu register'ı kullanıyoruz. Bu register'da kullanacağımız portların her biri için bir bit ayrılmış ve biz bu bitleri 1 yaptığımızda, yani aşağıda yazdığı gibi 1 yaptığımızda enable oluyor. Bu portlar kullanılabilir hale geliyor. Bu yüzden İlk satırda AHB1 NR register'ıyla biz bu portları aktif etmiş olduk. Daha sonrasında tek tek D portu için, B, C ve E portları için bizim konfigürasyon ayarlarımız var. Şimdi D portlarında LED'ler bulunduğu için bunları output olarak ayarlıyoruz. Tabii tek tek bunların motor, O-typer, O-speed ve push pull, işte pull up, pull down register'ları, bunların ayarlamaları var. Bunların da çok detayına girmeyeceğim ama sadece butonları pull down yaptığımızı bilmeniz gerekiyor. Ve LED'leri output, butonları ise input, yani inputlar giriş alacağımız için input olarak ayarlıyoruz. GPIO konfigürasyon ayarlarımız da bu kadar. Devam ettiğimizde artık external interrupt konfigürasyon ayarlarına geliyoruz. Şimdi burada tekrardan bu mimariye dönersek biz burada external interrupt hattını kullanabilmem için, bu external interrupt kullanabilmemiz için APB2 clock hattını aktif etmemiz lazım. Aynı bizim GPIO portlarını aktif ettiğimiz gibi external interrupt hattında bu şekilde aktif etmemiz gerekiyor. Şimdi biz burada APB2 NR adlı register'ı bulup onun üzerinde işlemler yapmamız gerekiyor. APB2, evet, buldum. Şimdi biz burada system config, yani external interrupt için system config n register bitiyle ilgilenmemiz gerekiyor. 14. bit. Baktığımızda clock enable için, system configuration control clock enable için bu biti 1 yapmamız gerekiyor. Şimdi 14. bit olduğundan dolayı da buradan geldiğimizde 14. 12, 13 ve 14. 14. bit olduğunda bu şekilde 4000, ilk 4 biti 0, ikinci 4 biti 4 0 0 0 şeklinde yazarsak biz system config hattını enable etmiş oluyoruz. Daha sonrasında bizim tek tek bu PC3 için, PB7 için ve PE15 için external hatlarını aktif etmemiz gerekiyor. Onun için de Burada hazırlamış olduğum. Evet, şimdi buradan başlarsak. Arkadaşlar, şimdi external 0 hattından, external 1 hattından, external 15 hattına kadar biz hangi pinle ilgileniyorsak o pinin external işte mesela dedik ya PC3, o zaman external 3 hattını aktif etmemiz gerekiyor. O hatla ilgilenmemiz gerekiyor. PE15, o zaman external 15 hattını aktif etmemiz gerekiyor. Bu hatları kullanmamız gerekiyor. Biz şimdi bu hatlar kullanmamız gerekiyor. Evet. Daha sonrasında evet şimdi evet şurada System Config External Interrupt Configuration Register. Şimdi biz hangi hattı aktif etmemiz gerekiyor demiştik PC3 için? External 3 hattını mesela. O zaman bizim System Config External Interrupt Configuration Register'ın External 3 olan kısmını buradan bizim C portu için, yani şu port için aktif etmemiz gerekiyor. Şimdi bu register'da ilk 16 biti kullanabiliyoruz. Yani 0'dan 15'e kadar olanı. 16 ile 31 arası reserved, yani saklanmış, kullanılamayacak halde. Şimdi biz 0 ile 15 arasındaki bitleri programlayarak istediğimiz pin ve porttaki interrupt'ı gerçekleştireceğiz. Şimdi biz PC3 için hangisini? External 3 hattını aktif etmemiz gerekiyor. O zaman ben şu 4 bitle ilgileneceğim. Peki bu 4 bite ne yazarsam C portunu aktif etmiş olurum. İşte burada o sorunun cevabı da arkadaşlar. 0 0 1 0 yazarak, yani sırasıyla 0 0 1 0 yazarak biz diyoruz ki PC3 pininin external interrupt external line 3 olarak kullanılmasını talep ediyoruz diyoruz, istiyoruz diyoruz. Onu da bu şekilde aktif etmiş oluyoruz burada. Diğerleri için de PB7 ve PE15 için de gelirsek tekrardan. Şimdi bu register devam var tabii ki. İkinci, üçüncü ve dördüncü şeklinde bölümleri var. Çünkü external interrupt'lar 15'e kadar devam ediyor. İşte mesela ilk bölümde 0'dan 3'e kadar, ikincisinde 4 ile 7 arasında, üçüncüsünde 8 ile 11, devamında da 12 ile 15 arası. Şimdi ben PB7 için o zaman Bu System Configuration Register'ın hangisini kullanacağım? İkinci olanını kullanacağım. İkinci register ile işlem yapacağım. Evet. XT7 diyoruz. Şimdi PB7 XT7 hattını aktif etmemiz gerekiyor. Bizim bu register'ın bu bitleriyle ilgilenmemiz gerekiyor. O zaman ben bu bitlere sırasıyla ne yazmam gerekiyor? PB portu için, B portu için 0 0 0 1 0 0 0 1 yazmam gerekiyor. Şimdi gelirsek kod kısmına. Şimdi ilk register için ben 0 yazmıştım. Hani programlama bakımından gidersek zaten birinci ilk bit için 0 deriz. 0'dır. O yüzden ikinci bitte 1 olacak. Şimdi buraya 1 yazdık. Daha sonrasında şimdi ben şöyle anlatayım. Heh. Şimdi buraya baktığımızda neydi arkadaşlar? İlk bitimiz XT line 0'ı aktif ya da disable ediyordu. Enable ya da disable ediyordu. İkinci bit line 1, üçüncü bit line 2, dördüncü bit de line 3'tü. O zaman şimdi biz ikinci interrupt configuration register'a geçersek o zaman burası 1 olduğunda biz devam edeceğiz tabi buradan. 3'te kalmıştık. 4, 5, 6 ve 7. Yani ben bu bite external line 7 hattını aktif etmek için B portu içinde 0 0 0 1 yazmam gerekiyordu. 0 0 0 1 yazmam gerekiyordu. O zaman ben şu bite 1 yazarsam yani bu hem 7. hat hem de B portunu belirtmiş olurum. Peki E15 için biz ne yapacağız? Tekrar geldiğimizde bu sefer 4. register'la ilgileneceğiz. Çünkü external 15 hattı 4. register'da. Şimdi ben E portunu 15. bitini, 15. pinini external interrupt 15 olarak kullanmak istiyorum. O zaman ben bu 4 bitle ilgilenmem gerekiyor. E portu olduğu için de ben sırasıyla 0, 1, 0, 0 yazmam gerekiyor. 0, 1, 0, 0 yazmam gerekiyor. Yine şuraya, pardon, şuraya gelirsek aynı şekilde nasıl ikinci register için 1 yazdıysak dördüncü register için de 3 yazıyoruz.
Şöyle yazarsam. Bu sefer dördüncü register'ın external out'ları hangisi? 12, 13, 14 ve 15. O zaman yazarım şuraya. 12, 13, 14 ve 15. Ben yine bu biti ayarlayacağım. Bu bite E portu geleceği için ne yazmam gerekiyor arkadaşlar? E portu için 0 1 0 0 0 1 0 0. Şimdi ben buraya 1 yazarsam ya bu 4 bitin karşılığı 4 olmuş olur. Şurada bir saniye. Heh. Üçüncü bite 1 yazdığımda bu 4 bitin karşılığı 4 olmuş olur onluk sistemde. Şimdi tekrar kodumuza döndüğümüzde, evet, buraya 4 yazdığımda ben PE15 pinini external interrupt, external line 15 olarak aktif etmiş oldum. Daha sonrasında bizim bu external interrupt 3'ü, 7'yi ve 15'i NVIC biriminde aktif etmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü 3 tane interrupt'ım var. Bunları kullanabilmek ve daha sonrasında öncelik belirleyebilmek için benim bu tanımlamaları yazmam gerekiyor. Bu kodlamaları yapmam gerekiyor. Şimdi peki şöyle diyebilirsiniz. Hani üçüncüsü için XT3 IRQN, yani interrupt request yazıyoruz. Ama neden mesela 7. için, XT7 için XT7 IRQN yazmıyoruz? Bunu da şu şekilde ayarlamışlar. Ben de burada sıkıntı çekmiştim. Şöyle şurada anlatabilirim. Evet. Şimdi burada gördüğünüz gibi NVIC biriminde hangi interruptların öncelikli olduğunu gösteriyor buradaki doküman. Şimdi buraya baktığınızda external 0, 1, 2, 3, 4 sorunsuz bir şekilde buraya kadar var. Yalnız 5'ten sonrası 9'a kadar bu şekilde toplanmış ve daha sonrasında da eğer 10 ve üzerini yapmak istiyorsanız, 10 ve 15 arasını yapmak istiyorsanız da bu şekilde toplanmış. Bu şekilde bir tanımlamayla devam ediyorsunuz. O yüzden burada da gördüğünüz gibi, bakın burada da 15 ve 10 IRQN, burada gördüğünüz gibi Bu şekilde tanımlamaları yaparak hem aktif ediyoruz. Daha sonrasında da burada set priority komutuyla da bunlar arasındaki öncelikleri belirliyoruz. Hangi kesmenin daha öncelikli olması gerektiği, üçünü aynı anda basıldığında ya da biri görevini yerine getirirken diğerine bastığımızda hangisi öncelikli olması gerekiyor? Bu kodlarla onları belirtmiş oluyoruz. Daha sonrasında şimdi bizim bu güzel aktif ettik, belirttik, NVK'de enable ettik, daha sonrasında öncelikleri de belirledik ama bizim bu interruptlar kullanabilmemiz için bu register'da, IMR register'ında maskeleri kaldırmamız gerekiyor. Maskelenmeleri var. Onları kaldırmamız gerekiyor. Orada şu şekilde yapıyoruz. Şimdi geldiğimizde hangi hattı kullanmak istiyorsak onların maskelerini kaldırıyoruz. Şimdi biz 3. hattı, EXTI3'ü, daha sonrasında 7'yi ve daha sonrasında 15'i kullanacağımız için bunların maskelerini kaldırmamız gerekiyor ki çünkü interruptlar geçerli olsun, yani interrupt'a girebilsin. Şimdi o yüzden ben 3. biti 1, 7. biti 1 ve 15. biti 1 yapmam gerekiyor. Tekrar şöyle geldiğimizde 3. biti 1, 7. biti 1 ve 15. biti 1. Şimdi ilk 4 bit ile alakalı, yani şu 16 ile 32, 31 bitler arasında bir işlem yapmadığımız için oralar direkt 0. Devamında da 8088 yazarak biz maskeleri kaldırmış oluyoruz. Daha sonrasında, çünkü hani interrupt kullanabilmem için maskeleri kaldırmamız gerekiyor. Daha sonrasında bizim düşen kenar mı, yükselen kenarda mı interrupt'a gireceğini belirtmemiz gerekiyor. Onu da hemen aşağısında RTSR register'ı var. Yine aynı. Biz hangi external interrupt line'ı kullanmak istiyorsak 3'ü, 7'yi ve 15'i kullanacağım için yine bunlarda rising trigger şeklinde enable ediyorum. 1 yaparak rising trigger enable şeklinde aktif etmiş oluyorum. Aynı şekilde burada da aynı kodu yazıyoruz. Daha sonrasında geldiğimizde artık bizim bu interruptlara girdiğinde hangi işlemleri yapmasını istiyorsak o fonksiyonları yazıyoruz. Onlar da şu şekilde, yine buradaki tanımlamalara benzer bir şekilde bu fonksiyonları yazarak EXTI3 IRQ handler şeklinde ya da EXTI9-5 IRQ handler. İşte mesela burası, yani şu EXTI3 IRQ handler C3 için gerekli olan, şuraya yanlış yazmışız.
Çok pardon, evet. C3 biti, C3 için yazdığımız fonksiyon. Bu 9-5 arası dediğimiz 7 B7 pini için yazdığımız fonksiyon. Bu da E15 pini için yazdığımız fonksiyon. E-port'un 15. pini için yazdığımız fonksiyon. Şimdi burada da dikkat etmemiz gereken şey şu. Şimdi fonksiyonu yazdığımızdan bundan sonra bu interrupt'a girip girmediğini kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi bunu da nasıl yapıyoruz? Gene pending register'ıyla burada kontrol ediyoruz. Şimdi bu tabi bit seviyesinde bit operatörleriyle ilgili işlemler olduğu için bunu çok değinmeyeceğim ama burada pending register'ının baktığımızda biz burada hangi pini kullanacaktık? C3. O zaman 3. hat, yani şu 3. hat aktif oldu mu? Yani interrupt'a girdi mi? Yani bir selected trigger request occurred, yani kabul edildi mi? Hani tetiklenme kabul edildi mi? Ona bakıyoruz. Onu kontrol ediyoruz burada. Kontrol ettiğimizde eğer girdiyse, yani pending register o bit 1 olduysa aşağıdaki işlemleri yapıyor. Daha sonrasında biz bu interrupt'ı tekrar kullanabilmek için bu biti temizlememiz gerekiyor. Bu register'ı, o bitini temizlememiz gerekiyor. Aynı şekilde burada da yazdığı gibi this bit is cleared by programming it to 1. Yani 1 yazarak bu biti tekrardan 1 yazdığımızda temizlemiş oluyoruz yani. Tekrar kullanıma daha sonrasında hazır olacak. Çünkü temizlediğimizde. Daha sonrasında mesela B7 için bu fonksiyonu kullanıyorum. Tekrar buraya geldiğimde pending register'da şimdi tekrardan burada baktığımızda hangi hattı kullanacağız? 7. hattı kullanacağız. 7. hat için tekrar geldiğimizde ilk 4 bit 0, ikinci 4 bitin işte 7. biti 1 yapacağız. O da burada bu şekilde karşılık geliyor. Ve gene burada kontrol ediyoruz girip girmediğini. Daha sonrasında da tekrardan işte bu işlemleri tamamladıktan sonra tekrardan bayrağı temizliyoruz. Aynı şey burada E15 pini için de geçerli. Burada tekrar kontrolünü sağlıyoruz. Eğer girip girmediğini kontrolünü sağlıyor. Girdiyse bu işlemleri gerçekleştiriyor. Daha sonrasında da tabii ki bayrağı temizleyip tekrar daha sonrasında kullanılabilmesini sağlıyoruz.
Şimdi evet, integer main void kısmına geldiğimizde burada tabi yazdığımız fonksiyonları burada tanımlıyoruz. Clock konfigürasyon, GPIO konfigürasyon ve external interrupt konfigürasyonlarını burada tanımlıyoruz. Şimdi ben yaptığım uygulamada LED'lerin normal bir şekilde yandığı, işte interruptlar olduğu zaman, yani butonlar vesilesiyle interruptlar olduğu zaman farklı durumlar, yanıp sönme olsun, işte sırayla yanma olsun, tersten sırayla yanma olsun gibi farklı uygulamalar yaptım. Umarım video faydalı olmuştur. Şimdi ben bu uygulamanın videosunu da çekeceğim, onu da atacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi yazmış olduğumuz kodun uygulamasına geçelim. En üstteki butonu C3 olarak, ikinci butonu B7 olarak, üçüncü butonu da E15 olarak ayarladım. Şimdi sırasıyla çalışmalarına bakalım. C3'e bastığında belli aralıklarla yanıp sönmesi gerekiyor. B7'ye bastığımda saat yönünde. E15'e bastığımda ise tersine dönmesi gerekiyor. Evet, kesmelerimiz düzgün bir şekilde çalışıyor. Şimdi peki bunların arasında bir öncelik atamamız vardı. En önce girmesi gereken kesmemiz C3'tü. Daha sonrasında B7, daha sonrasında E15'ti. Şimdi baktığımızda öncelikle B7'yi çalıştıralım. Daha sonrasında C3'e basalım B7 çalışırken. Bakın, B7 çalışırken C3 daha öncelikli bir kesme olduğu için C3 araya giriyor. Kendisini tamamlıyor. Daha sonrasında B7 kaldığı yerden devam ederek o da kesmesini tamamlıyor. Peki E15 ile B7 arasında B7 daha öncelikli bir kesmeydi. Ona bakalım. E15'e basıyorum. B7'ye basıyorum. Bakın B7 E15 devam ederken B7 giriyor. B7 kendisini tamamladıktan sonra E15 kaldığı yerden devam ederek o da kendi kesmesini tamamlıyor. Evet arkadaşlar, external interrupt yani harici kesme uygulamamızı bu şekilde gerçekleştirdik. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmında bekliyorum. Videoyu beğenerek daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.